Tekrar selam. Az önce lilith makyajından sonra çok fazla vaktim yoktu. Gözümdeki pentagramın tüm izlerini çıkartamadığım için cadı makyajına geçerken ten makyajımı yapıp gelmek istedim. Cildim için e, Infallible kullandım. üç yüz yirmi yedi kaşmir rengi. Göz altlarıma da True Match ile geçtim. bir buçuk N. Kaşlarıma ve dudaklarıma da getirdim bu arada. Biraz daha koyu dark bir makyaj yapacağız bugün. Daha doğrusu bu sefer cadı için. Lenslerimin numaralarını ve linkini aşağıya bırakacağım. Eğer almak isterseniz Lilith yirmi beş kodunu kullanıp yüzde yirmi indirimli alabilirsiniz. Makyaja geçelim. Bu cadı makyajının biraz daha dark, biraz daha sanki topraktan yeni çıkmış bir cadı gibi görünmesini istiyorum. Burada Revolution'un Related paletindeki siyah kısmını alacağım. Yani siyah rengi alacağım. Pigmentini aşırı beğenmiyorum ama çok yoğun bir pigmente sahip olmak zorunda değil. Bir de iki sene önceki seriden Revolution Advent Calendar'ından şu çıkmıştı. Bu iki tonu karıştıracağım ve yanaklarıma gölge yapmaya başlayacağım. Ten makyajıyla başladığım için ten makyajıyla devam etmek istedim. Öncelikle şuralara böyle biraz daha koyu bir ton olarak bunları oturtacağım. Aynı şekilde yüz hattımı da keskinleştirmek istiyorum. Bu yüzden şu kısma da biraz şu şekilde koyuyorum. Buraya zaten sonrasında biraz daha siyahlık gelecek ama şimdilik şu şekilde en azından kendime biraz daha bir şablon görüntü oluşturarak ben gitmeyi seviyorum makyajlarımda. Çünkü herhangi böyle bir Pinterest'ten vesaire fotoğrafa bakmadan tamamen aklımdakilerle gidiyorum. Bu yüzden kendi yüzümde bir şablon oluşturduğum zaman bu makyajlara devam etmek benim için çok çok daha kolay olmaya başlıyor. Herhangi bir Cadılar Bayramı makyajı yaparken veya aslında normal makyaj yaparken de bir şablon oluşturarak giderseniz o zaman kesinlikle çok çok daha iyi sonuçlar çıkacaktır. Şimdi bu sefer siyah karıştırmadan bu kontürü alıyorum. Daha doğrusu bronzer'ı alıyorum. Devamını toparlayacağım. Şu kısmın biraz daha koyu kalmasını istiyordum. Yanaklarıma doğru kahverengi olarak inebilir. Hatta şuraya doğru da şöyle çıkmasını istiyorum. Genel olarak Cadılar Bayramı makyajlarında Lilith makyajı olsun, birazdan yapacağım Medusa makyajı olsun, cadı makyajı olsun yüzümü yukarı doğru çekmeyi çok seviyorum. O yüzden yaptığım bütün ürünleri, daha doğrusu kullandığım bütün ürünleri yukarı doğru yapmaya çalışıyorum. Aynı zamanda biraz daha istediğim e, boyayı istediğim şekilde daha efektif kullanabileceğim için buralara biraz daha fazla koyuluk ekleyerek gidiyorum. Şeyda'nın A D B V paletinden siyah renkle devam etmek istiyorum. Göz altlarıma siyah geçeceğim. Aynı zamanda dediğim gibi şuradakiler kaldı biraz kırmızılıklar ama bunlar benim için bir problem olmayacak. Zaten yoğun olarak siyah bir makyaj yapacağız.
Bu üste koyduğum uca takılmayın. Onu sadece şu diplere de sürmüş olmak için yaptım. Şu an sadece altı ile ilgileniyorum. Gözümün üstünde dış tarafa doğru böyle aslında önce parça parça bırakacağım kalmasını istediğim yerlere. Ondan sonra bir karıştırma fırçasıyla çok hafif dağıtacağım. Aynı şeyi bir de diğer tarafa uygulayacağım. Bugüne kadar gördüğüm en güzel siyah ve beyaz ton gerçekten Şeyda'nın paletinde. Şimdi bunun beyazını alıp gözümün alt kısımlarına ve üstündeki geri kalan her yere süreceğim. Sonrasında karıştırma fırçama birazcık siyah alıp bu buradaki bölgeyi tekrardan düzelteceğim. Bunu yapma sebebim bu arada birazcık da şu kırmızılıkların gitmesini istemem. Ama zaten o kırmızılıkların gitmesini istemeseydim de bu aydınlatmayı yapacaktım. Sonrasında da birazcık sarı eklemek istiyorum. Gözümün her yerine beyazla geçtim. Şimdi dediğim gibi o karıştırmam gereken yerlere çok ufacık karıştırma fırçamı alıp tekrar siyah uyguluyorum. Ama inanılmaz fazla uygulamayacağım. Şu şekilde uygulasam yeterli. Böyle profesyonel, mükemmel bir far görüntüsüne ihtiyacınız yok. Asıl olay gerçekten yüzün bu şekilde gerildiğini görmek. Hatta ben birazcık daha şuraları yoğunlaştırıp şu şekilde de devam ettireceğim. Sonrasında bunu parmaklarımla blurlayacağım bu arada. Şurada alnımı çok fazla alan kısmı da şöyle kapatıcıyla düzeltiyorum. Evet, tam olarak şu şekilde görünmesini istiyorum.
Benim kaşlarımın rengi çok açık olduğu için şuradan bir kısmına böyle ombre yapar gibi siyahlık uygulayacağım. Bu far çok fazla yoğun siyah olduğu için Revolution paletinden uygulayacağım. Eğer siz biraz daha koyu tenliyseniz o zaman sadece uçlarına kapatıcıyla geçmeniz gayet yeterli olacaktır. Bir de çok hafif aşağı doğru bir siyahlık indirip parmağınızla dağıtırsanız, ama bütün burnunuza indirmekten bahsetmiyorum. Hafif aşağı indirip siyahlık parmağınızla dağıtırsanız mükemmel olacak. Cadılar Bayramı yüzüme çok özgürlükçü bir şekilde istediğim çizimleri yapabildiğim bir bayram. Ve bu beni çok mutlu ediyor. Yani zaten herhangi hazırlanmak için özel bir gün kovalayan bir insanken böyle kreatif bir şekilde çalışabileceğim bir günün olması beni çok çok mutlu ediyor. Yüzyıllardır cadılar hep farklı farklı tasvirler ediliyor. Mesela atıyorum bazıları büyük burunlu, şapkalı, süpürgeli oluyor. Bazıları doğadan çıkmış oluyor. Bu yüzden cadı için spesifik tek bir tarif yok. Ve cadı dendiğinde gözümde canlanan herhangi bir figürü istediğim gibi çalışabilme özgürlüğünün elimde olması çok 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 daha iyi hissettiriyor. Bu yüzden bugün benim hayalimdeki cadıyı yapıyoruz aslında. Benim için burada en önemli şey yüz hatlarımın gerçekten keskin olması. Bende Essence'in Wish Upon a Star paleti var. Ne biçim okudum? Her neyse. Böyle bir palet var. Buradaki tam ortadaki rengi kullanacağım. Ee, çok tatlı bir sarı. Bunun üzerine belki buradaki beyazı kullanabilirim ama ondan hiç emin değilim. Çok yoğun bir e, simli, jelimsi bir formu olduğu için direkt fırçayla alıp, tok bir fırçayla alıp gözlerimin üzerine uygulayacağım. Böyle pigmentinin yeterli gelmeyeceğini fark ettim. Daha çok istiyorum. Çok çok daha fazlası olsun. Ben yine bir karıştırma fırçasında kalan siyahları şuraya geçeceğim. Bu arada bu simlerin yüzüme dökülmesinde herhangi bir sakınca yok benim için. Hatta birazcık elmacık kemiklerime de süreceğim. Çünkü yüzümün de bu şekilde simli kalmasını istiyorum.
Bu bazı filmlerde kül grisi havada topraktan çıkan o cadı görüntüleri var ya, ben çocukluğumdan beri o görüntülerden çok etkilenirdim. Ve hep böyle bana bu tür bir vibe veriyorlardı. Ben de o yüzden bu şekilde çalışmak istedim. Biraz daha kirli bir görüntü ama aynı zamanda parıldayan bir yeniden doğuşmuş gibi. Bazı noktalarda komple elimle müdahale ediyorum. Çünkü çizim yaparken de sürekli elimle çalıştığım için elimle müdahale etmek bana çok çok daha kolaymış gibi geliyor. Sanki yüzüm bir tuvalmiş ve ben orada çalışıyormuşum ve bu çok daha rahatmış gibi geliyor. Çok tatlı bir şekilde geldi. Göründü mü?
Yok, ben de görmedim.
Okey. Şimdi bir de buradaki pigment de gerçekten çok yoğun. Buradaki beyazı alıp şu an ellerimle alamam. Şuraya biraz sim bırakacağım. Zaten şeytanın paleti yeterince parlak. Bunun üzerine simli bir beyaz eklemek istedim. Flormar'ın Extreme Tattoo'sunu kullanacağım. Göz içime, komple bütün göz içerime. Flormar'ın Extreme Tattoo'sunu kullanacağım. Bütün göz içime siyah göz kalemi çekiyorum. Bu makyajdaki genel detay aslında boynuma inecek ve saçlarıma gelecek olan detaylar. Maskaramı süreceğim kirpiklerimi kıvırdıktan sonra birkaç tane daha eklemeler yapacağız. Benim biraz dikkat eksikliğim olduğu için, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğum olduğu için yapacaklarımın sıralamasını bazen unutabiliyorum. O yüzden videoda birazcık karışık ilerliyor olabilirim. Umarım kendimi iyi anlatabiliyorumdur en azından. Videoyu izledikten sonra siz kendi kafanızda bir sıralamaya koyarsanız daha güzel olabilir. Şimdi peruğum ve takılarımı takıp geleyim. Ondan sonra geri kalanları yapalım. Peruğumu ve küpelerimi taktım geldim. Şimdi ben de geçici siyah saç boyası var. Bunu alacağım. Bu boyanın şu an ellerime bulaşmasıyla alakalı bir sıkıntım yok. Bu çok sabitleyen bir boya bu arada. Ve çok fazla dökülüyor. En azından benimki. Bu şekilde ellerime gelmesi benim hoşuma gidiyor. Ellerime gelenleri de birazdan boynuma doğru süreceğim. Sabitlenmesini, altının kırmızı kalmasını ama üstünün daha da siyah olmasını istiyorum. Bunu da üstüne taş takacağım. Ben bunları tamamlayıp öyle geleyim. Saçlarımı yaptım, tacımı taktım, geldim. Bu çok fazla akıttığı için elim bu halde ama bununla alakalı hiçbir sorunum yok. Çünkü diğer elime de ben kendim bu şekilde akıtacağım.
Vücudumun çoğu yerinde bu şekilde akmış ve lekelenmiş gibi görünmesini istiyorum. Zaten bu direkt çıkan boya olduğu için bayağı vücudumun her yerini boyuyorum. Direkt olarak spesifik boyamıyorum. Böyle parmak izleri gibi durmasını istiyorum. Çünkü ben biraz daha bu kostümle beraber topraktan çıkmış bir görüntü yaratmak istiyorum. Şimdi bunun üzerine ben az önce kontür için uyguladığım <laughs> saçımdan da bulaşıyor. Önce kontür için uyguladığım kahverengiyi alacağım ve vücudumda bu siyahlıkların bazılarının arasına kahverengi geçeceğim. Hatta biraz daha koyu bir kahve de birazdan alabilirim. Revolution'un farklı bir Related paletini açıyorum. Bu paletin içerisinde biraz daha kiremite yakın bir e, kahverengi tonu var. Bununla da biraz daha geçeceğim. Biraz daha toprak görüntüsünü verebilmek için. Kameradan da görünebileceğim bir hizada durmam gerekirse yerleri mahvettim bu arada. Bu seferki kostümümün kolları açık ve ben bu durumdan çok memnunum. Çünkü bu toprak görüntüsünü her yere yaymak istiyorum. Şimdi az önceki Essence'ın paleti olabilir veya herhangi farklı bir sarı olabilir. Simli sarı olabilir. Vücudumdaki bazı yerlere şu şekilde simli sarı geçeceğim ki ışıkta parlamasını istiyorum. Bu biraz daha şey gibi bir hikaye uyandırsın istiyorum. Toprağın içerisinden büyülü bir şekilde çıkmış olarak bir hikaye uyandırmasını istiyorum. Bu görüntü bana gerçekten böyle cadı dendiğinde ilk aklıma gelen ve çok asil görünen bir cadı vibe'ı veriyor. Rujum için öncelikle Beaulis'in iki yüz sekiz numaralı biraz daha kahverengi tonlu olan bu rujunu kullanacağım. Şu an asla ellerimi dokunduramam. Dudaklarımın çerçevesinin net olmasını istiyorum ama dudaklarımda çok yoğun bir renk istemiyorum.
Beaulis'in yüz on altı Nude Peach'ini kullanacağım ama bunu direkt dudaklarıma uygulamak yerine bir fırçayla bazı yerlerine koyacağım. Ondan sonrasında da geçeceğim. Ben genelde her makyajımda ruju sona bırakıyorum. Çünkü kostümümü tamamladıktan sonra ruju sürmek bana çok çok daha güzel geliyor. En azından tonları tam anlamıyla görebiliyorum. Kafamda canlandırmak yerine gördükten sonra uygulamış oluyorum ve bu benim için daha net bir ruj seçimi yapmamı sağlıyor. Tam olarak böyle bir makyaj. Makyajımız bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Umarım kafanızda canlanan cadı benimkiyle uyuşmuştur. Çünkü ben biraz daha yeni nesil ve aklımda canlanan görüntüdeki cadıyı size yaratmak istedim. Çok öpüyorum.